Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, internetten sipariş verdiğim sıcak hava tabancasını tanıtacağım şimdi size. Arkadaşlar, sıcak hava tabancasını normal şartlarda birçok işte kullananlar arkadaşlar oluyor. <clears throat> Genellikle tabelacılar, döşemecilerde kullananlar oluyor. Aynı zamanda bu son zamanlarda birkaç tane firmada e, nasıl desem tesisatçıda gördüm. Böyle plastikleri falan ısıtmada kullanıyorlarmış. Tabi bu markayı görmedim. Başka türlü şarjlı veya elektriklisini gördüm. Ben de sipariş verdim. Genellikle pimaş işi yaptığım için bazen denk geliyor. Nasıl bir işlevi olduğunu görmek için. Ee, şimdi ürünle ilgili size detaylı bilgileri vereceğim arkadaşlar. Ürünü ben daha öncesinde dediğim gibi açtım. Ee, ama kullanmadım. Hep beraber denemiş olacağız. İki kademeli arkadaşlar. Saç kurutma makinesi gibi yapmışlar. Birinci kademede üç yüz elli derece, ikinci kademede beş yüz elli derece sıcaklık veriyormuş. Sıcaklık üflemesini iki yüz diye yazmışlar. Yani yirmi hız gibi. yirmi kilometre değil de yirmi mini hız gibi bir şey olabilir. Onun tam detayını bilmiyorum. Hızını. Yalnız bu şekilde beyan edilmiş. Gerçekten o kadar sıcaklık veriyor mu bakacağız. Arkadaşlar içinden set halinde üç tane de uç çıkıyor. Bu uçlardan bir tanesi yuvarlak, bir tanesi kare, bir tanesi de dikdörtgen gibi. Şimdi onu çıkardığımızda göreceğiz. Aynı zamanda taşıma aparatları da var. Başka bu kutuyla ilgili söyleyeceğim bir şey yok. Bakıyorum. Yok. Arkadaşlar şimdi kutuyu açacağım. Kutunun içinden neler çıkacak hep beraber bakalım. Gerçekten dışında söylediği gibi her parça var mı? Şöyle bir ucu var arkadaşlar. Şöyle yuvarlak. Büyük bir ihtimal ısıyı toplasın diye. Ha, ben şu yönlendirici galiba. Çıkmadı. Yönlendirme gibi havayı. Elinizin ulaşamadığı, makineye ulaşamadığınız noktalarda havayı yönlendirmek için arkadaşlar bir aparat yapılmış. Çok güzel bir şey benziyor ama işlevi nasıl acaba? Yine arkadaşlar standart kullanma kitabı geliyor. Kullanma kılavuzu geliyor, özür dilerim. Kullanma kılavuzu. Onun dışında bir şey çıkmadı içinden. üç tane ağız, bir de kendisi. Şunu da şuradan çıkartalım. Arkadaşlar çok hafif. Ortalama yarım kilo gibi bir şeydir. Yarım kilodan fazla değildir. Şöyle bir kafası var oynayan. Büyük bir ihtimal şu parçaları takarken kullanmak için mi? Acaba? Yok. Şu mu?
Allah Allah. Yok arkadaşlar, sıcak olduğunda sıcak olduğunda büyük bir ihtimal ısınıyor bu. Isındığında bunu çıkarmak için böyle yapıyorsunuz, düşsün diye, eliniz yanmasın diye. Bunu güzel düşünmüşler. Şimdi baktım, fark ettim. Evet, onun için kullanılmış. Çünkü bu ısınacak. Buna yanlışlıkla elinizi vurduğunuz zaman elinize yapışmasın diye böyle bir şey yapmışlar. Gayet güzel. Şurada bir kancası var. Siz çalışırken bir yere takın. Yani karşınıza takıp açıp böyle tutup da yapabilirsiniz. İkinci bir kişiye gerek kalmayabilir. Aynı zamanda belinize de takabilirsiniz. Kemer gibi. Kullanabileceğiniz bir ürün. Şurada açma kapaması var. sıfır, bir, iki, üç diye yazmış. Onun dışında şuradan hava girişi, buradan da üfleme noktası. Şimdi bir akü takıp deneyelim bakalım. Yeni olduğu için biraz zor takılıyor. Şu an birinci kademede. Zaten şurada da yetişikten gösteriyor bir, iki diye. Şöyle ekranda belki gözükecek, içi çok hafif ısındı. Sıcaklık üflüyor ama ikiye alalım. Zaten kamerada da gözüküyordur. Şimdi arkadaşlar elimde sert bir plastik var. Şunu şöyle bir deneyeceğim. Ortalama bunun kalınlığı üç milim gibi bir şey olması lazım. iki üç milimden fazla da kalınlığı. Sert bir plastik. Arkadaşlar bayağı bir tabi biraz yakından tutmak gerekiyor. Şu an gevşedi. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Burası taş gibi sert, görüyorsunuz. Yani buna şekil verdikten sonra zaten bakın şekli aldı, kurudu. Bir de şöyle deneyeceğim. Acaba hani böyle biraz uğraştırdı, şöyle bir şey, yani sıcaklığı bir noktadan üfletip daha mı çabuk olur diye. Bir de bu tarafını deneyeceğim arkadaşlar. Direkt ikinci kademede başlatıyorum.
Arkadaşlar biraz kalın olduğu için, malzeme sert olduğu için ısıtırken biraz tabi ister istemez zorlanıyor yani cihaz. İşin gerçeğini söylemek gerekirse. Arkadaşlar şu an şurası acayip sıcak. Bu sistemden de aşağı atıyorsunuz. Bu da büyük bir ihtimal <clears throat> şu an sıcaklığı aşağı veriyor. Yönlendirme gibi. Yani şöyle böyle bir şey ısıtmak isterseniz arada şu şekilde de ısıtabilirsiniz. Bakın. Arkadaşlar bu parça da çok güzel. Tabii bunu daha farklı işlerde, daha farklı yerlerde kullanırsınız. Arkadaşlar bu iki aparat küçültücü, küçültme ve yönlendirici aparatı. Bu da büyük bir ihtimal, sadece fikrimi söylüyorum, şurada gördüğüm kadarıyla tabelacıların bir şeyi sökerken ısıtarak sökmesi için, bandın pisliği kalmasın diye cam filmlerinde belki kullanılabilir. Öyle bir parça. Onu şu an deneyemediğim için gösteremiyorum size. Tekrardan şu parçayı da böyle koyduktan sonra şu pimaş bolda etkisini göstereceğim. Cihazımı sabit bırakıyorum. Isıtmaya başladım.
Bu şekilde pimaşı genişletme ve daraltmada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gayet gayet başarılı arkadaşlar ısıtma konusunda. Ama tabi yeterli mi? Yani biraz daha düşünmek lazım. Çünkü ne kadar da olsa şarjlı akülü olduğu için bir elektrikli gibi randıman alamazsınız. Ee, ama ufak tefek yerlerde bu tarz işler yapanlarda, ufak pimaş işlerinde ya da sizin ulaşamadığınız noktalarda şu parçayla hani ısıtıp şekil verme konusunda ateşin yanmadığı, işte çoğu zaman ustalar ateş yakarak yaparlar veya işte şalamayla ısıtırlar. O, onun ulaşamadığı ve onun olmadığı, yangın riskinin olduğu yerlerde bu cihazı kullanarak e, pimaşı ısıtıp yönlendirme yapabilirsiniz. Veya işte şekil verme, büyütme, küçültme gibi şeyler olabilir. Tabelacılarda kullanılabileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar cihaz bu şekilde ufak, hafif. Akü bile ondan daha ağır geliyor. Çok hafif bir cihaz, ufak. Büyük bir ihtimal saç kurutma makinesi gibi bir şey. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler arkadaşlar.